C H P Genel Başkanı Özgür Özel Marmara Silivri Cezaevinde ortalığı birbirine kattı. İddiaya göre tartıştığı gardiyanlara önce küfretti, ardından sandalye fırlatmaya kalktı. İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından halkı sokağa çağıran ve yerli ürünlere boykot çağrısı yapan C H P lideri Özel'in Silivri Cezaevi ziyaretinde gergin anlar yaşandı. Özel tutuklandığı için ilçe belediye başkanlığı görevlerinden uzaklaştırılan Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ı ziyaret için cezaevine gitti. Görevlilere Akpolat'la görüşmek istediğini belirten Özel, görüşme odasında beklemeye alındı. Yeni Şafak'ın ulaştığı bilgiye göre Akpolat'ın görüşmeye kasten geç getirildiğini öne süren Özel, yanında bulunan infaz koruma memurlarına hakaret etmeye başladı. Gardiyanların Özel'e bilinçli bir geciktirme yok, Akpolat geç hazırlandı, kendisi görüşmeye gelmek istemiyor, şimdi görüşmeye gelebildi dediği öğrenildi. İnfaz koruma memurları bilgilendirme sonrası Özel'in kendilerine sert bir şekilde cevap verdiğini ifade etti. Olay yerinde bulunan bir gardiyan, Özel bize hakaret ve küfretti. Daha sonra sandalye fırlatmaya çalıştı. Bu nedenle kendisinden şikayetçi oldum dedi. İnfaz koruma memurları yaşananları tutanaklarla kayıt altına aldı. Yaşanan olay ve suç duyurusu üzerine harekete geçen cezaevi yönetimi durumu Adalet Bakanlığı'na bildirdi. Bakanlık tarafların iddiaları üzerine inceleme başlatacak. Daha sonra soruşturmaya gerek olup olmadığına karar verecek. Öte yandan C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in parti içindeki ağırlığı sorgulanmaya devam ediliyor. Tutuklu eski Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer ve Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın Özel'in ziyarete gelmesini istemedikleri öğrenildi. Tutuklu İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ağırlığı altında ezilen bir lider istemediklerini dile getirdiği iddia edilen başkanların görüşmelere de bu yüzden soğuk baktığı ifade ediliyor.